1850'li yıllardan başlamak üzere 1900'lü yıllar tüm ABD'de işçi sınıfı hareketinin yükseldiği yıllardır. Sanayi işçileri olağanüstü zor koşullar altında çalışmaktadır. İşçi sınıfı çok düşük ücretlerle günde 15-16 saat çalıştırılmaktadır. Kapitalizmin bitmek bilmeyen azgın sömürü arzusu kadın ve çocuk işçileri ucuz işgücü köleliğine mahkum etmiştir. Bu süreçte para babalarının bu azgın sömürü düzenine karşı binlerce kadın dokuma işçisi şalterleri kapatarak direnişe geçmişler. Direnişleri para babalarının kolluk kuvvetleri tarafından kanla bastırılmaya çalışılmıştır. Başta ABD olmak üzere 1900'lü yıllarda kapitalizmin acımasız sömürü düzeninin hakim olduğu tüm ülkelerde kadın emekçiler, devrimci kadınlar yılmamış, mücadelelerine devam etmişler. Eşit işe eşit ücret talebiyle direnişler ve grevler düzenleyerek bu zalim, acımasız, insanlık dışı çalışma koşullarına karşı baş kaldırmışlardır. İşte 8 Mart'lar kapitalizmin azgın sömürü düzeninin insanlık dışı koşullarda çalıştırdığı kadın işçilerin, fabrikalarda diri diri yakılan emekçi kadınların kanlarıyla yazılmış onurlu mücadelelerinin unutulmaz tarihinin mirasıdır biz emekçi kadınlara. 1910 yılında Danimarka'nın Kopenhag kentinde 2. Enternasyonel'e bağlı Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda Clara Zetkin, para babalarının sömürü düzenine karşı yaşamları pahasına mücadele etmiş olan devrimci kadın işçilerin anısını yaşatmak ve sömürünün ortadan kaldırılması mücadelesinde kadın emekçilerin birliğini vurgulamak üzere 8 Mart'ın Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak kutlanmasını önerdi. Bu öneri oy birliği ile kabul edildi. Ve onların bıraktıkları bu miras bugün emperyalist sömürü düzenine karşı biz kadın ve erkek emekçilerin birlikte verdiğimiz savaşın yolunu aydınlatmaya devam ediyor. Ancak bugün para babaları düzeni Dünya Kadınlar Günü diyerek 8 Mart'ın içini boşaltmaya, onu özünden saptırmaya, emekçi kadınlarımızın sınıf mücadelesinin önüne set çekmeye çalışıyor. Kadına hediyeler vererek, eğlence mekanlarında kutlamalar düzenleyerek 8 Mart'ın emekçisini yok sayanlar, işçi emekçi kadınlarımızı kapitalizmin çarkında öğütmek isteyenlerdir.
Emekçi kadınların sömürü düzenine karşı kanlarıyla yazdıkları direnişin ürünü olan 8 Mart, başta Orta Doğu halkları olmak üzere dünya halklarına kan kusturan, milyonlarca masum kadın ve çocuğun katliam fermanını yazan, eli kanlı ABD emperyalistlerinin temsilcisi kadınların, Condoleezza Rice'ların, Hillary Clinton'ların günü olabilir mi? Bu gebermekte olan kahrolası para babaları düzeninde yaşama tutunmaya çalışan milyonlarca kadınımızla finans, kapital ve tefeci bezirgen sermaye sınıfına mensup kadınlar aynı koşullarda mı yaşıyor? Aynı şekilde eşitsizliklere mi tabi oluyor? Onlar da bu çaresiz analarımız, kadınlarımız gibi eziliyor, sömürülüyor mu? Yarattıkları sömürü düzeninde olanca lüks ve şatafat içinde yaşarken, başta işçi, emekçi kadınlarımız olmak üzere emekçi erkeklerimizi işsizlik ve pahalılık cehenneminde inim inim inleten, onlara sefalet asgari ücretini reva gören, kadına yönelik şiddeti ve çocuk tecavüzlerini kılları bile kıpırdamadan aklayan, finans, kapital ve tefeci bezirgen sermayenin temsilcisi kadınların günü olabilir mi 8 Mart'lar? Tabii ki hayır. 8 Mart'lar asla bir kereden bir şey olmaz diyen, porsiyonlarınızı küçültün diyen, pandemi döneminde kadına şiddet olaylarındaki artışın tolere edilebilir düzeyde olduğunu söyleyen kadınların, işçi, emekçi kadınlarımıza sefalet ücreti, asgari ücreti reva gören kadın patronların günü olamaz. İşsizlik, pahalılık ve yoksulluk cehennemi en çok kadınlarımızı vuruyor. En büyük faturayı emekçi kadınlar ödemek zorunda kalıyor. Ekonomik çöküşün dibini gördüğümüz bugünlerde işten çıkarmalarda kapının önüne ilk konulan, mutfaklardaki yangının ağır yükünü en çok hisseden yine emekçi kadınlar. İktidardaki Muaviye, Yezid, Siyah, Pentagon İslamcısı AKP'giller tarafından uygulanan ortaçağcı gerici politikaların ilk hedefi yine kadınlar. Orta çağın karanlık dehlizlerine hapsolsun, gün yüzü göremesin istiyor tefeci bezirgen sermayenin iktidardaki temsilcileri. Kadın eve hapsolsun, çalışmasın, üretmesin, toplumsal yaşamdan soyutlansın diye uygulamaya koyuyorlar kadın düşmanı politikalarını. Orta çağcı gericilik kadına yönelik şiddeti arttırıyor. Hemen her gün hunharca en yakınındaki erkekler tarafından katlediliyor kadınlarımız. Her an evde, iş yerinde, sokakta, okulda, mahkemede, yer ve zaman, yaş fark etmeksizin sınıfsal, cinsel, psikolojik, fiziksel saldırıyla karşı karşıya. Katlediliyor Müslümeler, sılalar. Kadınlarımız bu düzende çifte sömürüye uğruyor.
AKP'giller tüm halkımız için en büyük felakettir. Tarih 6 Şubat 2023. Kahramanmaraş merkezli ve 11 ilimizi etkileyen depremler arka arkaya geldi. Dünyada en çok can kaybı olan depremlerden biri olarak dünya tarihine geçti. Arkası kesilmeyen artçı sarsıntılarla birlikte bölgede adeta bir deprem fırtınası yaşanan ülkemizde AKP'gillerin sömürü düzeninde inim inim inleyen çilekeş halkımızı bir de deprem vurdu. Binlerce vatandaşımız enkaz altında kalarak can verdi. Binlercesi yaralı. Halkımız bir kez daha acılar yaşıyor. İçimiz kan ağlıyor. Kum gibi dağılan, kumdan kaleler gibi yıkılan binalar, enkaz altında kalan canlar, göçük altındaki insanlarımızdan, enkazların üstünde yakınlarından yükselen feryatlar, akan gözyaşları. Sağ kurtulanlar hayatta kaldıklarına bile sevinemediler. Çünkü doğan günün adı çaresizlikti. Buz gibi bir havada bir yudum su, bir parça ekmek için gezdikleri, paranın geçmediği sokak aralarında açlıktan ağlayan çocuklar, çaresiz anneler vardı. Yine öne eğilmişti başları. Acı yine utanç olmuştu. Çaresizlik bu utanç tablosunu bastırıyor, geçen zaman daha vahim acılara gebe kalıyor, sayısız beden donuyordu enkaz altında. Kadınlar, yıkık binalarda, kadınlarımızın umutları gibi paramparça olmuş camlarda uçuşan bembeyaz perdelere bakın. İyi bakın o perdelere. Orada akşam yemeği için eşinin yolunu gözleyen bir kadının tertemiz sevgisi, yavrusu uyusun diye ninni söyleyen bir annenin sıcak nefesi var. Yıkılan çatıların, altında nice mutluluklar bırakan enkazların mimarı yüreksizler. Kadınlarımızı yavrusuz, yuvasız, bebeklerimizi öksüz, yetim bırakan korkaklar. Felaket deprem değil, para babaları düzenidir. Felaket gözleri vurgundan, soygundan, ranttan başka hiçbir şey görmeyen AKP'gillerdir. AKP'gillerin artık alışılagelen utanmazca, yüzleri kızarmadan, arsızca yaptıkları açıklamalarla bu felaketi de yine kadere bağladılar.
Olanlar hep oldu.
Evet başkanım.
Bunlar kader planının içerisinde olan şeyler.
Son zaman beraber yapma.
Oysa ki deprem bilimcilerin uyarıları dikkate alınsaydı bu felaketleri, acıları, ölümleri yaşamayacaktık. Kader planında değil, sizin vurgun ve soygun düzeninizin planında var bu yıkımlar, bu kayıplar.
İmar barışıyla Malatya'da 88.507 vatandaşımızın sıkıntısını çözdük.
İmar barışıyla toplam 205 bin Hataylı vatandaşımızın sorununu çözdük. İmar barışıyla toplam 144.556 Maraşlı vatandaşımızın sorununu çözdük.
İşte bütün bu sebeplerden dolayı bu facianın sorumlusu mevcut Amerikancı parababaları düzeninin başta AKP'giller iktidarı gelmek üzere meclisteki burjuva partilerinin siyasileridir. Onların belediye başkanları ve diğer yöneticileridir. Bölgenin milletvekilleridir ve diğer etkili, yetkili kurumlarıdır. Ve bunlara ilaveten de bunların işbirliği yaptıkları, çıkar birliği ettikleri hırsız, ahlaksız, namussuz müteahhitleridir. Bu kadar acı yaşanırken yine kadınlar ve çocuklar üzerinden ortaçağcı şeriat özlemlerini haykırdılar. Bir başına kalmış depremzede çocukla onu evlat edinen arasında evlenmeye engel bir durum yok diye fetva verdi Diyanet. Kurtuluş Partililer olarak başta AKP'giller ve onun reisi olmak üzere tüm sorumluların cezalandırılması için ilk davaları biz açtık.
Seferberlik ilan edilmesi gerekirken tüm memurlar, tüm polis, tüm asker felaket bölgesine gönderilmesi gerekirken burada suç duyurusu yapan Halkın Kurtuluş Partisi'ne engelleme yapıyor.
Felaketin ilk gününden itibaren deprem bölgelerine aktık. Topladığımız mütevazi yardımlarımızı bölgedeki acılı halkımıza dağıtarak onlara yardımcı olmaya çalıştık. Kalplerimizin birlikte attığını, acıları yoğun bir şekilde hissedip paylaştığımızı bildirdik.
Yıkılacaksınız. Laik cumhuriyetimizin de kolonlarını keserek onu yıkmaya çalışan eli kanlı katillere sesleniyoruz. Bizi iyi dinleyin. Kadınlarımızı, çocuklarımızı, gençlerimizi tarikat ve cemaatler denen tekke ve zaviyelerin elinden kurtaracağız. Fıtratında kadın düşmanlığı olan AKP'gillerin ortaçağcı gericiliğine ve her türlü zulmüne karşı emekçi kadınlar olarak örgütlü mücadele ile kadın erkek el ele direneceğiz, mücadele edeceğiz.
Halkın Kurtuluş Partisi kadınları olarak deprem bölgesinde de yine ezilen kadınlarımıza yanındayız. Yanında olduğumuzu minnacık bu katkılarla hissettirmeye çalışacağız. Gidip bizzat teslim ederek.
Fıtratında kadın düşmanlığı olan AKP'gillerin ortaçağcı gericiliğine ve her türlü zulmüne karşı emekçi kadınlar olarak örgütlü mücadele vermekten başka çaremiz yok. Güneş nasıl her gün tan yerinden doğuyorsa, kavgamız da öyle canlıdır bizde. Özgürlük için, eşitlik için, insanca yaşamak için yeniden doğarız 8 Mart'larda. Geçit vermeyiz geleceğimizin çalınmasına. Direnmeye ve umut olmaya devam eden, kadının kurtuluşu, işçi sınıfının kurtuluşundan bağımsız değildir diyerek mücadele eden devrimci kadınlarız biz. Yılmak yok, durmak yok, pes etmek yok. Hep varız, hep var olacağız. Kardeşçe bir düzen kurulana dek. 8 Mart'larda diriliriz hep birlikte. Gücümüzü cesaretimizden alarak haykırırız tüm dünyaya. İnsanca yaşamak bizim de hakkımız. Kadınız, insanız. Bizler için 8 Mart, emekçi kadınlar ve erkekler olarak emperyalizme ve ortaçağcı gericiliğe karşı omuz omuza mücadele demektir.
Yerli, yabancı, para babaları düzenine karşı insanca yaşanacak sömürüsüz bir düzen için savaşmak demektir. Yaşasın 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Halkız, haklıyız, yeneceğiz.